Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de yedinci öğrenme alanıyla devam edeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumuza baktığımızda fx fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon. Genel denklemi de cebirsel denklemi eksi iki x artı altı. Öncelikle genel toparlayarak soruları çözeceğim. Bakın x'in katsayısı eksi iki, yani eğimi eksi iki. Eğimi negatifse azalan bir fonksiyondur. Zaten sağa doğru gittikçe aşağı doğru iniyor. Yani fonksiyon azalandır. Birinci öncülümüz gayet de doğru. İkinci öncüle baktığımızda birebirdir. Arkadaşlarım doğrusal fonksiyonlar zaten birebir özelliğini sağlar. Ayrıca şöyle de kontrol edebiliyorsunuz. X eksenine paralel doğrular çizdiğinizde fonksiyonu bir noktada kesiyorsa bu birebir fonksiyondur arkadaşlar. Birebirlik özelliğini sağlıyor. Peki bunun mantığı ne? Bunun mantığı şu. Her x'e farklı bir y görüntüsü eşleşiyor. Farklı bir y görüntüsü veriyor. O yüzden her x'e farklı bir y eşleşmesi olduğundan dolayı birebirlik özelliği sağlanıyor. Üçüncü öncüle baktığımızda her x elemandır eksi sonsuz altı aralığı. Burası nasıl? Eksi sonsuzdan bak, x'in eksi sonsuzundan gelip altıya kadar devam edeceğiz. Negatif değerliklidir diyor. Dilerseniz burayı temizleyip cebirsel denklemi grafik üzerinde göstererek ifade edelim. Hocam eksenleri kestiği noktaları nasıl bulacağız? Şimdi fx dediğimiz şey aslında y eşittir eksi iki x artı altı demektir. Şimdi burada x'e sıfır verip y'yi kestiği noktayı, y'ye sıfır verip x'i kestiği noktayı bulacağız. X'e sıfır verdiğimde y altı oluyor. Yani y eksenini kestiği nokta altı olacak. Genel olarak da bunu önceki videolarımda da söyledim arkadaşlar. Buradaki sabit terim y eksenini kestiği noktadır. Sonrasında y'ye sıfır verdiğimde bakın sıfır eşittir eksi iki x artı altı oldu. Burada x yerine üç verirsem denklem sağlanır. Demek ki x eksenini kestiği noktada üç değerine sahip. Yani b'de üç oldu. Şimdi bize söylediği eksi sonsuzdan altıya ama x değerleri için. O zaman x değerleri için altıyı düşündüğümde altı şurada bir değerdir. Evet bakın eksi sonsuzdan gelirken eksi sonsuzdan geliyorum. Evet hep pozitif değerlikli. Ancak üçte fonksiyonun sıfır oluyor. Yani sıfır değerini alıyor. üçten sonra da negatif değerler, görüntüler almaya başlıyor. Ancak altıya kadar gittiğimde bakın hem pozitif değerlikler değerler almış oluyor. Hem fonksiyonun sıfırı yani üçte sıfır değerini alıyor. Sonrasında da negatif görüntüler almaya devam ediyor. Bize bu aralıkta fonksiyon negatif değerlikli olduğunu söylemişti. Hayır arkadaşlarım yanlış. Çünkü eksi sonsuz üç aralığında pozitif değerlikli. Tam üçte nötr yani sıfır.
Sonrasında da üçten artı sonsuza kadar da negatif değerlikli oluyor. Çünkü x ekseninin altına inmiştir. Öyleyse arkadaşlar üçüncü öncülümüz yanlış. bir, iki doğru cevabımız oluyor. Hemen ikinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuz o ÖSYM sorusu. Arkadaşlar telif iznim olmadığı için ÖSYM sorularını çözemiyorum maalesef. Siz diğer YouTube kanallarından bu sorulara ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi telif iznim olmadığı için ÖSYM sorularını çözemiyorum. Lütfen beni mazur görün. Elimden gelen bir şey yok. Şimdi üçüncü soruya baktığımda burada ne demek istiyor hocam? Tam sayılar kümesinden tam sayılar kümesine tanımlı demek istiyor. Yani tanım kümesi de tam sayılardan oluşuyor. Değer kümesi de tam sayılardan oluşuyor. Ve böyle bir fonksiyon vermiş. Sonra g fonksiyonuna baktığımda yine h fonksiyonunda hepsi tam sayılardan tam sayılara gidiyor. Yani x'lere tam sayı vereceğim. Görüntüleri de tam sayı olacak diyor arkadaşlar. Buna göre yukarıda verilenlerden hangileri birebir fonksiyondur? Şunu söylemem gerekiyor. Her x'e farklı bir y görüntüsü elde edebiliyorsam bu birebirlik özelliğini sağlar. Doğrusal fonksiyonlar tam sayılar kümesi üzerinde tanımlıyken birebirlik özelliğini sağlar arkadaşlarım. O yüzden bakın burada x eksi bir de x de x artı bir de birebir fonksiyondur. Tekrar ediyorum. Burada farklı x değerleri verip aynı y görüntüsü elde etme şansım yok. İsterseniz bakalım. Mesela bir verin. bir verince sıfır oluyor. Sonrasında iki verin. iki verince bir oluyor. üç verin iki oluyor. dört verin üç oluyor. Böyle ilerliyor. Aynı şekilde buna da negatif değerler verelim. Mesela eksi üç verince eksi üç oluyor. Eksi iki verince eksi iki. Eksi bir verince eksi bir. Böyle gidiyor. Her x'e farklı bir y görüntüsü veriyor. Aynı şekilde x'e de mesela beş verelim. beş verince altı, altı verince yedi, yedi verince sekiz. Bu da bu şekilde devam ediyor. Onun için arkadaşlar her farklı x'e farklı bir y görüntüsü elde ettiğim için birebirlik özelliğini üçü de sağlar. Not olarak da aklınızda bulunsun. Doğrusal fonksiyonlar birebirlik özelliğini sağlıyor. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. Doğal sayılardan doğal sayılara yine doğrusal bir fonksiyon vermiş. Pozitif değerlidir diyor. Şimdi öncelikle doğal sayı ne? Onu ifade etmem lazım. Doğal sayılar arkadaşlar sayı doğrusu üzerinde gösterdiğimde sayı doğrusunda sıfırdan başlayıp artı sonsuza doğru devam eden ardışık sayılardır arkadaşlar. Bu şekilde artı sonsuza doğru devam eder. Öyleyse verebileceğim, yani x'e verebileceğim en küçük değer sıfır. sıfır yazdığımda bile bakın f sıfır dediğimde x yerine sıfır yazdığımda bile görüntüsü iki oluyor.
Onun için daima pozitif değerlikli olacaktır. Birinci öncülümüz doğru. Artan bir fonksiyon mu? Bunu iki türlü anlayabiliriz. Birincisi x'in katsayısına bakarım, artı bir. Onun için evet hocam artandır diyebiliriz. Veya değer veririz. Mesela sıfır verince iki olmuştu. bir verince üç oldu. Sonrasında iki verince dört oldu. Bakın x değerlerini artırdığımda y değerleri de arttığı için bu artan bir fonksiyondur. İkinci öncülde doğru. Bir önceki soruda söyledik. Arkadaşlar doğrusal fonksiyonlar birebirlik özelliğini sağlar. Onun için üçüncü öncülümüz de doğru. üç öncül de doğru oldu. Hemen beşinci soruyla devam ediyorum. beşinci soruma baktığımda burada doğrusal bir fonksiyon vermiş. Ama x için eksi iki ile dört kapalı aralığında tanım değerleri alıyor. Görüntü değerlerine de baktığımda eksi üç ile arkadaşlar eksi üç ile altı kapalı aralığında. Peki bizden ne istiyor? Tanım kümesi A. Süper, zaten bunu söylemiştik. O zaman A eşittir bakın. Tanım kümesi eksi ikiden dörde değil mi? X için bakıyorum. Tanım kümesi deyince x'e bakıyorum. O zaman eksi ikiden dörde kapalı aralık, kapalı olunca köşeli parantez. Sonrasında görüntü kümesi de B demiş. O zaman görüntü kümesi de y'de aldığı değerler en küçük değer eksi üç alıyor. Eksi üçten altıya kadar değerler alıyor. Eksi üç ve altıyı da alabildiği için bunlar da kapalı aralık oldu. Şimdi B ile kesiştir A'nın tümleyeni diyor. Dilerseniz bunu sayı doğrusunda gösterelim. Çünkü sayı doğrusunda gösterince daha net bir gösterim oluyor. A kümesini yukarıya, B kümesini de aşağıya çizdim arkadaşlar. A kümesi eksi iki idi. Eksi iki kapalı. dörde kadar dörtte kapalıydı. Tamam, şu aralıkta bir A kümesi tanımlanmış. B kümesi de ne? Eksi üç. Yine kapalı olduğu için içi boyalı bir şekilde gösterdik. Önceki videolarda sanırım ilk videomuzda bunu detaylıca anlatmıştım. Eğer tam bilmeyen arkadaşlar varsa önceki videolarımı izleyebilirler. Şimdi arkadaşlar B ile kesiştir diyor. Bir kere bakın B ile kesiştireceğim. Evet. Yani bu aralıkta olmak zorunda. Tamam. A'nın tümleyeni diyor. Yani A'yı sağlamayan değerler. A'nın dışındaki değerler. A'nın dışındaki değerler nedir? Bakın A'yı sağlayan değerler eksi iki dört aralığıydı. Bunun dışını istiyor. A'nın tümleyeni diyor. O zaman arkadaşlar A'nın tümleyeni ne olacak? Eksi iki ile eksi üç aralığı, sonra dört ile altı aralığı olacaktır. Burada kaç tanesi tam sayıdır diyor. Eksi üç var tam sayı olarak. Burada da beş ve altı tam sayıları var. Yani üç farklı tam sayı değeri mevcut arkadaşlar. Eksi üç, beş ve altı. Kaç tane dediği için cevabı üç oluyor beşinci sorunun. Haydi altıncı soruyla devam edelim. altıncı soru diğer sayfada. Bu testte de kaç soru var? on bir soru var arkadaşlarım. altıncı soruya baktığımda yine doğrusal fonksiyon. X eksenini kestiği noktanın apsisi. Nasıl buluyorduk? Öncelikle fx dediğim şey y'dir. O zaman y eşittir iki x eksi altı yazıyorum.
X eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır, y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır veriyorum. Yani şöyle x'e sıfır verdiğimde bakın iki çarpı sıfır sıfır eksi altı. O zaman y eksenini kestiği nokta eksi altı. Sonrasında y'ye sıfır verdiğimde de sıfır eşittir iki x eksi altı yapıyor ya. Burada da işte x'i kestiği noktayı buluyorum. Yani x de üç noktasında kesiyormuş. Hemen bunları koordinat sistemi üzerinde yerleştirelim. Yani doğrunun grafiğini bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi nerede kesiyordu? X eksenini üçte kesiyordu. O zaman şurası üç olsun mesela. Y eksenini de eksi altıda kesiyordu. Bu iki noktayı birleştirdiğimde işte bana verdiği f fonksiyonunun koordinat sistemi üzerindeki grafiğini bulmuş oluyoruz. Şimdi peki bizden ne istiyor? Yani soruyu dedim ya konunun başında genel bir şekilde çözeceğim. Şimdi sadece bizden istediği şey değil de anlatarak çözüyorum. Ee, x eksenini kestiği noktanın apsisi diyor. X eksenini kestiği noktanın apsisi yani aynı zamanda bu sıfırı demektir. Fonksiyonun sıfırı üç. Bu da iki a eksi üç olarak vermiş. Öyleyse iki a eksi üçü üçe eşitliyorum. Eksi üçü karşıya attığımda iki a altı yapar. A da buradan üç olarak bulunacaktır. O zaman altıncı sorunun cevabı da üç olarak bulunmuş oldu. Hemen yedinci soruyla devam edelim. yedinci soruya baktığımda m bir gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir doğrusal fonksiyon verilmiş. X'in katsayısı m eğim demektir. Sabit terimde, sabit sayıda arkadaşlar y eksenini kestiği noktadır. Tamam. Fonksiyonu her x gerçek sayısı için artan bir fonksiyon olduğuna göre. Fonksiyon artan bir fonksiyonsa eğimi pozitif olması lazım. X'in katsayısı da eğimdi. Yani m sıfırdan büyük olmalı. M gerçek sayısının bulunduğu en geniş aralığı bulunuz. E tamam arkadaşlar, o zaman bu sayı doğrusunda gösterirsem bakın sıfır kapalı değil arkadaşlar. sıfır açık. Sonra artı sonsuza doğru ilerliyor bu. Peki bunu hocam küme yöntemiyle nasıl gösteririz? Bu da arkadaşlar sıfır açık artı sonsuz açık. Yani sıfır sonsuz açık aralığı diyeceğiz arkadaşlar. Artı sonsuz açık aralığı. Çünkü sonsuzluk da kapalı aralık olamaz. Burada sıfırı da eşitlik vermediği için açık aralık olarak gösterdik. yedinci soruyu da bu şekilde tamamladık. Hemen sekizinci soruya geçelim. Reel sayılardan reel sayılara tanımlamış. Fx fonksiyonuna baktığımda doğrusal fonksiyon. Eğimi ikidir. Yani artış miktarı iki. E, artan bir fonksiyon çünkü eğimi pozitif. Negatif değerli olduğu en geniş aralık. Bunun negatif değerli olduğu aralığı bulmak için altı artı iki x'i sıfırdan küçük olarak eşitsizlik formatına dönüştürmem gerekiyor. Neden arkadaşlar? Şimdi koordinat sistemi üzerinde de birazdan gösteririm. Burada x'in Hangi değerleri için y görüntüsü negatif olur? Çünkü negatif değerlikli demek y'lerin aldığı değerlerden bahsediyor. E, fx fonksiyonu da y eşittir altı artı iki x ya. O zaman diyeceğiz ki x hangi değerleri aldığında bu altı artı iki x yani y sıfırdan küçük olur diyeceğiz arkadaşlarım. altıyı karşıya attığımda iki x eksi altı olarak gitti. ikiye böldüğümde her tarafı x aradığım için eksi üç oldu. Yani x'imiz eksi üçten küçük değerler için negatif görüntü veriyormuş. Gerçekten öyle mi? Hadi koordinat sisteminde de yerleştirelim bir bakalım. Şimdi koordinat sisteminde, sisteminde eksenleri kestiği noktaları nasıl buluyorduk? X'e sıfır verip y'yi kestiği noktayı buluyorduk. Y'ye sıfır verip x'i kestiği noktayı buluyorduk. Bakın x'e sıfır verdim, y'yi altıda kesiyor. Y'ye sıfır verdim, x de eksi üç oluyor arkadaşlar. Bunları birleştirdiğimde doğrunun yani fonksiyonun denklemini bulmuş oluyorum. Bakın fonksiyonun denklemi bu şekilde. Peki benden ne istiyor? Negatif değerli olduğu en geniş aralık. Öyleyse x ekseninin altına indiği kısmı bulacağız arkadaşlar. X ekseninin altına indiği kısımda bakın eksi üç, eksi sonsuz aralığı, eksi sonsuzdan eksi üç. Yani bu şekilde gösterebiliriz değerli arkadaşlar. İki türlü de ifade etmeye çalıştım. sekizinci soruyu da bu şekilde bitirdik. Hemen dokuzuncu soruya bakalım. dokuzuncu sorumuz ne diyor arkadaşlarım? Diyor ki reel sayılardan reel sayılara iki x eksi sekiz. Pozitif değerli olduğu bir önceki sorunun bu sefer pozitifini istiyor. Yani iki x eksi sekiz sıfırdan büyüktür diyeceğiz. iki x sekizi karşıya attığımda eksi sekizi artı sekiz, ikiye böldüğümde x dörtten büyük olduğu aralıkta pozitif değerlikliymiş. Gerçekten öyle mi? Hemen koordinat sisteminde de kontrol edelim. Yani öyle de koordinat sisteminde de ekstra anlatıyorum arkadaşlar. İyice pekişsin diye. X yerine sıfır verince y'yi eksi sekizde kesiyor. Y'ye sıfır verince hani fx dediğimiz y ya. Y eşittir iki x eksi sekiz şeklinde de yazabiliriz. Y'ye sıfır verdiğimde de x'i dörtte kesiyor. Bunları birleştirdiğimde işte doğrunun denklemini bulmuş oluyorum. Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Benden ne istiyor? Pozitif değerlikli. Yani x ekseninin üstünde olduğu kısmı istiyor. E, o da zaten bakın biraz önce bulmuştuk. dörtten büyük değerler. Yani dört artı sonsuz aralığı olacaktır. dokuzuncu soruyu da bu şekilde tamamladık. Hemen onuncu soru. on bir soru vardı değil mi? Evet. Son iki sorumuz kaldı. onuncu sorudayız. A B C D birer gerçek sayı olmak üzere f ve g fonksiyonlarını tanımlamış. F fonksiyonu daima artanmış. Daima artansa eğimi yani x'in katsayısı sıfırdan büyük olmalı. A sıfırdan büyük olacak. G fonksiyonu da daima azalanmış. O zaman C de arkadaşlar yani x'in katsayısı eğim sıfırdan küçük olması gerekiyor. A eksi C farkının en küçük tam sayı değerini soruyor arkadaşlar. Bakın A sıfırdan büyük, C de sıfırdan küçük. Ancak eksi C istediği için taraf tarafa çıkarmak diye bir şey yok. Kesinlikle bakın. Taraf tarafa çıkarmak diye bir şey yok. Bunu eksi bir ile genişletirsem ne olur?
Eksi c eşitsizlik yön değiştirdi. sıfır oldu. Hocam sıfırı da eksiyle ya tamam, eksi sıfır artı sıfır zaten aynı demek. O zaman arkadaşlar yukarısı da a sıfırdan büyüktü. Bunları taraf tarafa topladığımda bakın taraf tarafa topladığımda ne oldu? A eksi c sıfırdan büyük oldu. O zaman a eksi c sıfırdan büyük en küçük tam sayı değeri bir olacaktır arkadaşlarım. A eksi c'nin en küçük tam sayı değeri bir olur. Aman ha şöyle yapmayın. Öyle yaparsanız soru çöp olur. Hocam ben buna artı bir verdim. Hocam buna da eksi bir verdim. Sonra yerine yazdım. İşte artı bir eksi eksi birden iki oldu. Arkadaşlar size A, B, C, D gerçek sayı diyor. Tam sayı demiyor ki. A da C de gerçek sayı diyor. Tam sayı demiyor. Yani A neden sıfır virgül bir olmasın mesela? Ya da C neden eksi sıfır virgül bir olmasın değil mi? Bunları ihmal etmeyin. A eksi C'nin tam sayı olması lazım. A eksi C'nin tam sayı olması gerektiği için o zaman sıfırdan büyük en küçük tam sayı değeri bir olarak söyleniyor. Haydi son sorumuza geçelim. Biraz uzun bir soruya benziyor. Ekranıma sığdırmak için bayağı küçültmem gerekti arkadaşlar. Şöyle F G H fonksiyon grafikleri verilmiş. Tamam. Orası çok önemli değil. Büyütelim. Buna göre verilen fonksiyonlardan hangileri birebir fonksiyondur? Ne demiştik arkadaşlar? Doğrusal fonksiyonlar daima birebirdir. Bu x eksene paralel doğrular çizerek de birebirliği kontrol edebiliyorduk. Zaten f fonksiyonu doğrusal fonksiyon olduğu için arkadaşlar bu evet daima birebirdir. İkincisi sabit fonksiyon. Yani siz ne verirseniz verin x'e aynı değeri verecek. Bu birebirliğin tanımına ters arkadaşlar. Birebirde nasıldı? Her x'e yani her farklı x'e farklı bir görüntü vermesi lazım. Ama burada tam tersi. Her farklı x'e aynı görüntüyü veriyor. Onun için birebirlik özelliğini sağlamaz. Zaten bakın hani dedik ya x'e paralel çizince bakın sonsuz noktada kesti. Halbuki bir noktada kesmesi lazım. Sonsuz noktada kestiği için birebirlik özelliğini sağlamaz. Üçüncüye baktığımızda arkadaşlar bu da yine doğrusal fonksiyondur. X eksene paralel doğrular çizince de fonksiyonu bir noktada kesiyor. Yani birebirlik özelliğini sağlıyor. Öyleyse burada birebir fonksiyonlar f ve h fonksiyondur. Cevabımız f ve h oluyor. Bu soruyla birlikte testimizi bitirmiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.